Ya yemeyeceğim, bana niye yemeyeceğim ya?
Anne torunun yemek yemiyor.
Çekil bakalım sen şöyle.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler.
Herkese merhabalar, mutlu günler değerli futbol severler. Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı. Pas için yokluyor. Kritik bir müdahale geliyor. Hamsik. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Mutlak gol şansı. Kaleye doğru. Devam ediyor atak. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gidiyor. Gol oluyor değerli futbol severler. Tribünlerde coşku var. Gol anını yaşıyoruz. Skor bir sıfır. Hamsik. Hamsik. Şimdi de kanattan devam edecek atak. İçeri kesti. Hamsik.
Pas versene oğlum.
Gedson Fernandes. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor. Şimdi bir karşı atak şansı. Ara pas düşüncesi. İleriye doğru uzatıyor. Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor değerli futbol severler. Ve ikinci kırk beş dakikaya giriyoruz. İleri uzun bir top. Kısa oynadı. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Kaleye doğru.
Gerçekten mükemmel bir gol. Kendine has bir vuruşla, çok düzgün bir vuruşla topu filelerle buluşturmayı başardı. <coughs> Affedersiniz değerli futbol severler. Hamsik. Hamsik. Aldı kaleyi karşısına. İçeri bakıyor. Uzaklaştırdı topu.
Yılan yap kendini. Yılan.
Paslaşarak kullanıyor. Hamsik. Kısa oynadı. Hamsik. Düdük geldi, karar faul. Hamsik. Geniş bir alana yayıldılar. İyi taşıdı topu, alkış aldı. Gedson Fernandes girmeden top uzaklaştırıldı. Hamsik. Zekice bir pas. Pas güzel. Açıyı buldu. Hamsik.
yetmiş dörtte başladı Karadeniz'in fırtınası.
Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Mücadele heyecanı sürüyor. Güzel bir mücadele oluyor. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Sürdürüyor atağı. Şut gelir. Gedson Fernandes. İzledik. Kalitesini konuşturdu. Nokta atışı bir vuruş yaptı orada. Skor iki fark. Az bir zaman kaldı. Diagonal bir pas. Hamsik. Düdük geldi ve serbest vuruş kazandılar. Bazı oyuncular hakemin kararından memnun değil. Hakeme yönelik itirazlar var.
Çıkışta ağzını burnunu kıracağım senin, bekle beni kapıda.
yetmiş dörtte başladı Karadeniz'in fırtınası.
Gol anını yaşıyoruz. Kaleci çaresiz kaldı vuruşu. Çok düzgün vurdu kaleye. Müthiş. Bu arada değerli futbol severler, son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Sizlere mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın, mutlu kalın.